2, 3.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hafif çekeceğiz.
Merhaba çocuklar. Biliyorsunuz oyuncak mağazasından Hot Wheels aldık.
Evet.
Birleştireceğiz.
Evet.
Böyle.
Açalım mı kutuyu?
Açalım.
İlk burayı açalım.
<laughs> Şöyle önce ben kutuyu göstereyim mi arkadaşlara, bakmıştık ama.
Arkadaşlar hafif.
Çocuklar şöyle pizza varmış.
Evet, pizza yiyeceğim.
Bu da ejderha mı?
Evet.
Evet.
Ondan sonracığıma bu şekilde. Bunu kuracağız. Oynayacak. Bakalım nasıl bir şey.
Anne kurulu geldi. Gelmiş.
Kurulu mu oluyor bilmiyorum.
Evet. Evet.
Ablan açsın bakalım kurulu mu?
Bu nasıl açılıyor? Ha. Efe önüne geçme. Bu nasıl açılıyor?
Yardım edeyim mi? Bence kesme kutusuna tekrar koyardık. Bakayım anneciğim.
Kapı çaldı.
Açtım.
Kapı çalmadı.
Çaldı.
Aa, bir dakika, kapı çaldı. Evet.
Bak.
Bir dakika.
Bozuldu gel. Ah.
Parçalarını göster bakalım bize.
Efe bir dur.
Oğlum sakin ol. Ha böyle mi? Ha. Hani şey, kafa nerede?
Burun geliyor.
Anne bak. Anne bak. Su dolduruyorsun.
Yok.
Bak. Bak.
Oraya su doldurmak zorunda değilsin.
Su dolduruyorsun. Zeynep su dolduruyorsun.
Ha, ne güzel.
Anne buraya su dolduracaksın.
Burayı nasıl açıyoruz?
Anne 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 anne. Al şöyle. Ay başı.
Evet, ne varmış?
Burayı açıyoruz. Burada şey var. Kesme şeysi var.
Ne kesme şeysi?
Şuradan şey yapmışlar.
Tamam, kes.
Şurası çıt çıtlı. Değil yani çıt çıtlı değil de.
Ha. Oradan arkadan alıyorsun onu. Ayrı alıyorsun.
Ben size söylemiştim.
En başta öyle mi açmak lazımdı oyuncağı?
Evet.
Ha.
Ben size söylemiştim.
Orayı niye öyle kesiyorsun ki acaba? Anlamadım.
Kutuda.
Bu kutuyu almak için Efe.
Dur bir dakika, bir dakika.
Ne oldu şimdi?
İçinden kutu çık.
Yırt bakayım, bakayım döndür bana bakayım bir. Oyuncağıyla alacaktın yani öyle mi?
Anne bak, onun içinden kutu bir daha çıkarsa kutu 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 hediye yok.
Zeynep alamadın mı? Ne?
Bu kutu burada kal.
Bakayım <laughs> versene bir bana.
Bak.
Bir dakika bırakır mısın?
Allah aşkına bir bakayım mı? İnşallah bugün atacaksınız.
Ne?
Kolay mı?
Sabah kolay mı? Hı.
Bir dakika ben yırtıyorum. Şu kutuyu yırtıyorum. Bir şey yaramıyor zaten.
Bakayım. Ha tamam at, yapacak bir şey yok. Bu kadar zor olmamalı bunu açmak ya.
Çok zor.
Bence bir yerde bir yanlış yaptık ama ne bilmiyorum.
Ve hala gelmez.
Ben olsam açmıştım 50 kere de bak orada kolay yolu varmış Zeynep. Gene zor iş yaptın.
Ama gözükmüyor ki hiçbir şey. Dur Efe bir dakika bir dur.
Arabamı.
Belki üzerinde bir işaretle falan gösteriyordu da.
Efe.
Araba var orada.
Bir dur alacağım. Allah Allah.
Tamam arabayı da al.
Araba.
Kutu yok.
Araba ya.
Kavga etmeyin.
Kafaş.
Şimdi nasıl yapacağız? Oraya kutuya bakarak yap bakalım Zeynep. Etiketler falan da mı var? Etiketleri en son ben yapıştırırım. Bence etiketleri hiç girme. Telefonu çalalım Zeynep. Heh.
Arkadaşlar bir tanesini birleşik getirmişler.
Hadi birleştirin bakalım yapabilecek misiniz? Ben hiç karışmıyorum. Hadi bakalım.
Bu mu? Hayır değil.
Evet.
Bu mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Aa, sticker mı?
Bir dakika.
Yolun sticker'ı.
Bir dakika. Ben yapacağım.
Bak.
Ver.
Ay.
Bu. Bu.
Bu. Bu. Evet.
Evet.
O birleşik.
Neyi birleşik?
Ha, stickerları mı gösteriyor burada?
Evet.
Fotoğrafa bakıp yapmaya çalışın.
Burada stickerları gösteriyor.
Adım adım gösteriyor aslında. Ver bir dakika bana bakayım be.
Hayır burada stickerları gösterdi az önce.
Bak ya.
Tamam ben anladım.
Tık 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 tık.
Efe bir dakika dokunma.
Bak yolun sticker'ı.
Tamam evet gördüm. Bir dakika bir dakika bırakır mısın?
Önce ne yapıyorsun?
Çıkartamıyorum.
Bak birinci adıma bak. Birinci adım.
Tamam işte onları buradan da bakabilirim.
Hı hı.
Bu tarafa yeri fark eder.
Anne, bunda pizza yok.
Yok mu?
Sticker pizza.
Ha, pizza sticker mıymış?
Evet.
Yok, ha. Var orada büyük.
Burada niye sticker var?
O ayrı bir pizza herhalde.
Nasıl duracak? Ha, bu arka. Evet. Ama nasıl takılıyor?
Ama bunu anne çıkartınca
Sonunda herhalde ben videoyu bir durdurup yapmam gerekecek galiba.
Hayır. Bak yaptım.
Evet.
Yaptım.
Diğer siyah nerede? Onu da koy bakalım. Tak bakalım.
pizza yiyeceğim. Anne.
Tamam. Efendim bak pizza burada, evet.
Pizza. Anne burada niye var?
Pizza mı yiyeceksin Efe? Orada da var. O bir yere yapışacaktır o zaman. Sonra Zeynep, ikinci adım ne?
O ne? O şey ne?
Anne bunların sticker yok.
Durun çocuklar, ben videoyu durdurayım da bir yapayım. Yoksa çok uzun sürecek. Çocuklar uzun uğraşlar sonucunda kurduk.
Nasıl başlıyor? Buradan mı?
Nasıl yapıyorsun?
Arkadaşlar kendi kendine fırladı.
Efe bir dakika bırak. Şunu.
Ha, şimdi çocuklar orada şey var. Arabayı koyuyor. Koy bakalım arabayı, ne olacak?
Evet onu yiyeceğim.
Ne oldu?
He, sonucu şimdi anladım.
Senin şey yapman lazım Zeynep.
Bunu böyle mi yapmam?
Evet.
Ha, ver.
He galiba.
Dur Efe, arkadaşlar göremiyor.
Ay yapamadım.
<laughs> Yapamadın ki, gene yap.
Boş ver.
Öyle yapması lazım.
He tamam.
Gördün mü?
Basit.
Ama bir yere bas.
Efe biraz sağa git.
Basmayacağız.
Bu taraf ne işe yarıyor? Burada bir şey var.
Bilmiyorum ki. Efe'cim şu an kameranın önünde durduğun için kimse seni göremiyor.
Efe bir dakika.
Ama bu arkadaşlar bak böyle git.
Ablanın yanına geç Efe.
Burada böyle gidecek, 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 gidecek.
Oğlum arkadaşlar seni göremiyor. Ablanın yanına geçer misin?
Sonra da buraya attı, atıyoruz.
Bir dakika.
Oğlum anlatıyorsun ama Efe seni göremiyorlar.
Efe.
Efe beni şu an duymuyor. Efe koptu.
Herhalde buradan da mı yol var?
Bilmem işte, gidin bakayım.
Bir dakika, bir dakika. Bu yoldan gidince buraya düşmesi.
O yoldan git bakayım ne oluyor. O yoldan gidince ne oluyor?
Ama bu bu tarafa gidiyor. Ha, burayı da açmam mı lazım?
Orayı açarsan farklı yoldan gider.
Tamam işte bu yoldan gitmesi lazım.
Evet.
Efeciğim.
Efe çık önünden.
Ne oldu?
Buraya yeme diyor.
O hareketi bir daha yapsan nasıl oldu o?
Şunu şöyle bir dakika. Şunu şöyle alayım. Şunu şöyle yapalım. Yok. Nasıl ya? Böyleydi.
Aa!
Burada bir tuş var. Onun neyi yaptığını anlamadım.
Şey yapıyor işte, pizzayı ona vurarak seni ejderhadan mı kurtarmış oluyor?
Hayır. Bu şey. Bu işte.
Ha, tamam işte ejderhanın kafasına vurmuş oluyor, anladın mı?
Aa, bu ne işe yarıyor? Hayır hayır. Bu. Burada da bir tuş var.
Efeciğim yapma öyle. O tuş ne?
İşte ben de onu soruyorum. Burada bir şey hareket ediyor.
He, o şey arabayı fırlatıyor herhalde. Koy bakayım arabayı önüne.
Şuraya mı?
Öyle bir şey olabilir mi? Hayır hayır. O şeyin önüne koy. Yok, en ucu var ya onun önüne. Ha, oraya koy.
Önüne koy bakalım ya da. Anneciğim diğer önüne.
Bak bunu.
Bir dakika.
Bunun videolarına falan baksak.
He, bunun sununu engelliyor.
Hayır Efe.
Düşüşünü engelliyor.
Ne işe yarıyor?
Ben keşke adama sorsaydık ne şey.
Nereden bilecekler?
Bir dakika şöyle çevirebilir miyim?
Efe'cim sağa geçer misin oğlum? Efe.
Efe önünden çeksene kendini. Efe. Çık.
Bak bakayım. Döndürsene, diğer tarafı da gösterelim.
Anne yanlışlıkla yapıldı.
Tamam oğlum. Diğer taraftan gönder bakayım. Arkadaşlar da diğer taraftan izlesin.
Bir dakika. Şöyle bir bakalım. Şu mu?
Bence onunla hiçbir alakası yok Zeynep ya. Anlamadım yani ne olduğunu. Ben internetten bakar bulurum sonra. En yukarıdan yolla bakalım.
Şu bir yolları açayım.
Tamam.
Doğru açtığımdan emin olayım.
<laughs>
He ama buraya su mu dolduruluyor?
Evet, oraya su dolduruluyor.
Ama altında delik var.
Nasıl olacak? Dur bakayım. Bir şey de göstermiyor burada çocuklar.
Hayır.
Ha baksana oradan
Aa dur. Aa, bir dakika.
birkaç tane daha araba olması lazım herhalde bizden Zeynep.
Aa.
Öyle olur mu?
Hayır, hayır.
Aa anne. Bu iki türlü de oynanılıyor. Bu başka bir şeyin. Yani iki türlü de oynanabiliyor. Bak çevir şurayı.
Ne var orada?
Anne şu an. İki türlü bak.
Ha, yo aynısı Zeynep.
Hayır anne bak bunu buraya buradan çıkartıyorsun. Buraya koyuyorsun. Şöyle gidiyor.
He.
Buna basınca da herhalde fırlıyor. Bir şeyler oluyor orada.
Ha. Tamam biz böyle kurduk, böyle oynayalım.
İki kez.
Bir dahakine de öyle kuralım o zaman.
Evet.
Çok eğlenceli. Hayır, ben yapacağım bir de.
Ama yapılışını bize orada öyle gösterdiği için biz öyle yaptık.
Araba, araba nerede? Araba.
Daha bir sürü şey.
Yerde.
Bakın arkadaşlar, düşüş yapıyoruz.
Bir kere de sen yap.
Hazır mısınız?
Aa takıldı. Niye öyle oldu?
Aa, bunun ağzında da bir şeyler var. Çözmeye çalış.
O ağzını şey yapıyorsun. Öyle yapıyorsun. Hayır hayır.
Bu kalkıyor.
Koy onu oraya. Dilini şey yap. Ah Efe.
Aa, evet.
Ejderha yedi arabayı Efe.
Hop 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 yedi.
E burada da bir şey.
Aa, bir yedi bu.
Onu indir, ağzını kapatıyor işte. Normalde öyle olması lazım.
Ya dur.
Efe'cim gene sağa geç oğlum.
Bırakayım mı?
Bırak.
Bırak bakalım.
Niye?
Gördün mü?
Buraya niye gidiyor?
Şu tarafa geçiyor. Hayır bu tarafa geçmesi lazım aslında. O tarafa gitti. Tamam.
Yani sen de niye bu tarafa geliyordu? Düşüyor muydu sen de oradan oraya? Hayır. Niye kapattın ağacını?
Ölme.
Dur Efe'cim. Efe'cim.
Efe'ye bak.
Nereden çekeceğimi şaşırdım Efe yüzünden.
Yemedi, yemedi,
Bunun ağzını kapatmamak için.
Ha? Kafasına yiyor değil mi?
Evet.
<laughs> Aa!
Acaba bu ne işe yarıyor? Burada da bir şey var.
Nerede de?
Ya kapatmasına işe yarıyor da.
Belki iki taraflı mı kullanıyorsun acaba? Bilmiyorum ki.
Orada delik. Bakayım orada delik var mıydı?
Diğer taraftan gitsin, diğer taraftan gitsin Efe.
Arkadaşlar bakın.
Ay dur dur dur.
Aa yeni. Yedi beni.
Diğer taraftan git. Aa, bak oradan oraya gitti, gördün mü?
Deli yedi. Bak ağzını.
Ha, buraya da kapatalım. Hayır bir dakika dur dur. Hı.
Ben ejderha yiyemedi. Güzel.
Buradan donduruyorum şöyle.
Yok. Ah.
Ama ben hala bu bir şey fayda etmiyor.
Kapatsana.
Yavaş yavaş.
Niye dolduruyorsun?
Ablası neden durdurdu?
Buraya nasıl geldi?
Aa, bakın altta da bir şey dur. Yok. Bakın ya da gitmesi lazım.
Efeciğim bakın diyorsun da şu an gene kameranın önüne geçti. Arkadaşlar seni hiçbir şekilde göremiyor.
He, tamam. Uçarak. Bak. Niye indiriyor? Niye çakılıyor araba?
Aa, uçtu.
Aa düştü yer.
Koptu burada.
Aa burası mı?
Orası ne öyle ağzına, normalde ağzını havaya kalacak. Zeynep ne yapıyorsun?
Aa,
Bak o ağza düşmesi için böyle durması lazım.
yolumu kapattılar.
Aa! <laughs>
Pizza üstüne düştü.
Ha, normalde böyle duracak bu.
Evet.
Daha <laughs> yeni yeni alıyor.
<laughs> Zeynep ya.
Dur bir dakika.
Pizza. Ben araba.
Bak şöyle şöyle.
Araba nerede?
Araba nerede? Burada. Açılıyor. Sen kapatmışsın.
Sen kapat.
Heh.
Aa, diye
Ejderha yedi arabayı. Ham yaptı.
Ham yaptı. Ham.
Kaçtım ben.
Şimdi.
Şuraya nasıl düşüyor en alta?
Şuraya.
Hı.
Bir dakika o yolu yapalım hemen.
Nasıl düşecek?
Kapatacak mıyım?
Hayır, kapatırsan işte açman lazım.
Hayır kapatsın bir.
Açamam.
Hayır, aç, bir dakika aç bakalım.
Bir kapat.
Aç bakalım nereye gidecek.
Bir kapat.
Dur dur. Hayır bir dakika açsın bir dakika. Dur acele etme dur.
Açıldı.
Onu açma. Efe niye onu açıyorsun?
Oğlum onu açma bir dakika, bir şey deniyoruz. Onu da kapat Zeynep. Oradan düşmesin. Şuraya nasıl gidecek onu arkadaşlara göstereyim.
Tam işte böyle gidecek.
Heh. Tamam şimdi.
Bırakayım mı?
Onu demiyorum anneciğim. Şuraya nasıl gidecek? Şöyle mi gidecek? Böyleyken.
Evet diyorum ya.
Tamam. Gönder bakalım Efe nasıl olacak?
Bırakayım mı?
Heh. Öyle olunca nereye gidiyor? Oraya gidiyor.
Buraya gidiyor.
Hmm.
Arkadaşlar pizza üstüne çakıldı.
Evet.
Efe dur.
Beğendin mi Efe oyuncağını?
Evet.
Çocuklar bu Kartal Efe'nin doğum günü hediyesi. Doğum günü için aldım.
3 2
Doğum günü.
2 gün sonra doğum günü çünkü.
Arkadaşlar ben bunu hep oynadım.
İnşallah.
İnşallah göreceğiz.
Çok oyuncaklarıyla
Hadi o zaman videoyu bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz. Sonra tekrar oynarken video çekeriz. Anlaştık mı?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz çocuklar. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.